Herkese merhabalar. Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Dün anlatmaya çalıştığımı idrak ettiğinize inanıyorum. Yani bir tane şöyle 15 kiloluk Diyarbakır karpuzundan örnek verdik. Birçok gıda maddesine, işte meyvedir, sebzedir entegre edebiliriz. Üretmeyen toplum küllüm kaybeder. Üretim var mı? Yok. Tamam. Yani sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Yani bana soruyorlar şimdi merkez faiz indirecek olacak. Bakın arkadaşlar. Bir daha o günler dönmez geriye. Öyle birle, bir onla, 0.90'larla değil mi? 2 ile, 2.75 ile borçlanma dönemi bitti. Baba şimdi <clears throat> şirketler 55-60 bölgesinde borçlanıyor rotatif tarafta. Yıllıkta. Bakıyorsun. Faiz inse bile düşsün. Hadi 2 puan da benden olsun deseler mesela değil mi? Yani üreticiler daha baba 2 lira 45 lira ya yıllıkta ya. Ya böyle bir faiz yok. O yüzden diyorum yani bu holdinglerden bir tanesi battığı zaman, patladığı zaman holding gitmiyor. Yanında çalışan 3000 5000 kişi gitmiyor. Bunların tedarikçileri var. Yani şimdi holding örneğini veriyoruz, Concordatalar diyoruz, bilmem ne diyoruz, oteller diyoruz. Otel battı diyorsunuz. O otelin ekmek tedarikçisi, o otelin damacanası 100 liradan hadi alsın o 80 liradan değil mi? Yüklü alıyor. Ne bileyim hamburgercisi değil mi? Ayrı ayrı kalemler. Kaç yüz kalem ufak orta ölçekli şirket gidiyor biliyor musunuz yani? Hani bir büyük gittiği zaman 1000 tane orta küçük gidiyor. Hatta orta gidiyor. Ufak esnaf hep beraber batar çıkar. Namusuyla işini yapıp batan çok tanıdığım var. Kasım ayı da son derece kritik. Şunu unutmayın. Faizler inecek. Hayat çok güzel olacak. Hayır. Ne dünyada ne Türkiye'de. En çok biz sıkıntı yaşayacağız. Ekonomi düzelir mi? Bu kafayla zor. Bu kafayla düzelmez. Ben bunu hatta aylar önce bir videomda bahsettim. Yani uzatmalar oynuyoruz. Bana gördüğün resmi anlat hocam. Benim gördüğüm tek bu. Yani geleceğe dair, ekonomiye dair şöyle bir sene sonra, 2 sene sonra daha iyisi yok artık. Giden gitti. Giden gitti. Faiz Eylül'de de düşse, Ekim'de de düşse, Kasım'da da düşse bir şey olmayacak. Örnek veriyorum. Ne diyorum arkadaşlar?
Hasta masada. Masada kaldı gibi yani. Değil mi? Değişik değişik benzetmeler, <laughs> örnekler yapıyoruz. Hoş geldiniz tekrardan. Beğenileri unutmayalım. Dolayısıyla nakiti hep anlattık. Bugünleri önceden tahmin etmek lazım. Ayçiçek yağı ilk kanalı açtık 23 liraydı ya. Bence olması gereken değerinde çok altında şu anda 280-300 lira, 500, 5 litrelik ayçiçek yağı mesela olması gereken rakamın çok altında olduğunu inanıyorum yani. Bakın 300 lira civarı, 275 değil mi markasına göre 250-300 bant aralığında gidiyor geliyor. Şu dönemler 500 lira olması lazım. Garip geliyor değil mi? İşte seneye bu zamanlar 15 kiloluk bir Diyarbakır karpuzu minimumda 400 lira bekliyorum diyorum yani. Böyle garip garip şeyler söylüyorum ama bunlar benim gördüğüm, hepimizin beraber yaşayacakları. İşte <clears throat> ticarette de olsa nakitin ne kadar önemli olduğu, işte her zaman malın hep evet nakit ve şu anda parası olana her şeyi toplama fırsatı. Ama faizler yüksek. Adam bankaya parayı koymuş. Yani öyle yabancıyı bu kadar yüksek faiz verip, tefeci faizi verip ondan sonra da kalkıp doları 33'te 34'te tutarak, değil mi yani? Adama getir dolarını çevir TL'ye, ondan sonra bak sana kur garantisi, al güzel faizi, ekle dolarını, çık kardeşim diyerek sen bu ülkenin iktisadi yapısını düzeltemezsin. Düzeltemediğin gibi üreticileri bitirirsin. Ben mesela şahsen Kasım ayında çok büyük bir tufan bekliyorum. Yani büyük konkordato. Büyük konkordato olur. Nasıl diyoruz bir gözümüzle ons altın için işte şeylere bakıyoruz, orada endeksler var, Russell 2000 falan şeydir, şudur budur, bir sürü, hepsine bakıyoruz. Bizim işimiz araştırmak. Ne görüyoruz? Dünyada artık iflaslar serisi. Tamam kardeşim. O yüzden fikrimi çok sormuşsunuz. Ne olacak, ne olacak? Her gün bir önceki günden daha kötü olacak. Benim gördüğüm o. Faizler inse de inmese de. Öyle rahatlamaymış, şuymuş. Ya hocam bırakın şimdi. Benim ağzım bozulur. Öyle kedinin fareyle oynadığı gibi milleti kıvrım kıvrım kıvrandırıp kedi nasıl fareyle oynar işte filmlerde, çizgi filmlerde yani bir vurur, şey yapar, öldürmez, oynar falan. Bazen kaçmasına izin verir, bazen öldürür. Piyasa öldü kardeşim. Benzetme son derece doğru. Hani ben piyasada havayı iyi koklayan bir adamım. İşte bir ay 30 gün, 30 gün işte bakıyorsun piyasanın 23-25 günü bittik. Yani bittik diyorsun. Bir anda böyle saman alevi gibi bir parlama oluyor. Ondan sonra 2 gün sürüyor tekrar. Ya bunun ortasını bulmak diye bir şey yok mu ya? Piyasayı serbest bırakmak diye bir şey yok mu ya? Gün geçmiyor ki, her gün yeni bir şey çıkıyor kardeşim.
Dün ne anlattıysam bugün ilk günü. Yarın da bugünden daha kötü. Veya 4 yıl önce biz bu kanalı açtık. Hep aynı şeyi söyledik aslında. Yarın bugünden daha kötü. Düzelmeyecek arkadaşlar. Ben herhangi bir umut ışığı, herhangi bir düzelme vesaire beklemiyorum dolayısıyla. İşte videonun başında faizlerle ilgili örnek verdik. Lütfen idrak edin. Öyle esnafı sen şimdi kalkıp işte 1,5'da verdiğin parayı 60'ta geri almaya çalışırken yüksek faizler rotatifte sürekli borcun katlanarak artıyor 3 ayda bir. İşte bireysel tüketiciye bakıyorsun. QNB Finans Bank'ta işte açıklamış bilmem ne kadar alacağı satmış avukatları. Şimdi onlar da 2 kat 3 kat faizle götürecek. Ve bu millet ne yapacak? Bu ülkede yaşamak istiyorsan yemeyeceksin. Damacana su falan istemeyeceksin. Arıtma su içmeyeceksin. Çeşmeden su içeceksin. Su faturası çok. Su da kaynatıp içmeyeceksin. Banyo da yapmayacaksın. Elektrik faturası çok. Doğalgaz yakmayacaksın. Elektrik yakmayacaksın. Evinde oturacaksın. Aç, taş yiyip öleceksin yani. Ben böyle görüyorum. Düzelme ihtimali de yok. Tamam. Ne demek istediğimi anlayan anlar. Ons altınla ilgili de şöyle bir yorum yapalım arkadaşlar. Dün bahsettik. İşte 2500, 2523, 24 dedim. Dün dedik işte 2500, 2490, 2470'e kadar böyle kısa vadeli geri çekilmeler, ortalamada da böyle hafif hafif gitmeler gelmeler. İyi biliyorlar ki Eylül'de faiz indirecekler. O güne kadar da piyasanın kopmasını istemiyorlar. İşsizlik verisiydi bilmem neydi işte dayanıklı tüketimde bilmem neydi değil mi? Gece akşam geldi onlar da. Burada işte piyasa beklentisinin çok üstünde üretim yersin. Tamam. Ulan Amerika'da bile bir adam 4-5 tane 6 tane işte çalışıyor. Evine ekmek götürebilmek için. Sen uğraşıyorsun. Ekmek veriyorsun. İyi kötü. Kendin yemiyorsun. Sorumlusun kardeşim. Vergini ödüyorsun. Elemanların parasını veriyorsun. Maaşını veriyorsun. Avans istiyor, avansını veriyorsun. 3 gün 5 gün geçiyor takıyor sana. O da ayrı zaten bilen bilir. Ondan sonra ben ve benim gibi esnafları bitirdikten sonra da işte ölmüşüz anasını satayım, yatmışız hastane şeyine. Ne derler işte hasta masada. <clears throat> O yüzden işte gülerek Kamusutra'yı anlatıyoruz. Biliyorsunuz Kamusutra teknikleri falan kitapları var. Neyse onlar şimdi esprili esprili anlatıyoruz ama işte vallahi öyleyiz. Yani şu dünya gözüyle ben Türkiye Cumhuriyeti'nde kendim dahil dünya gözüyle Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir esnafın, hiçbir tüccarın, hiçbir holding patronunun, hiçbir otelcinin, hiçbir pansiyoncunun, hiçbir üreticinin tarım olsun, hayvancılık olsun, ister karpuz üretsin, ister çay üretsin, ister ordulu olsun, fındık üretsin.
Hepimizi bitirdiler. Hasta masada, hepimiz masadayız. %70'imiz aynı durumda, %20'lik bir kesim, onlarda sıkıntı yok zaten. Onların hiçbir sıkıntısı yok. Onlar birle bile borçlanıyor yani, öyle diyeyim, belli başlı şirketler. Ama nüfusun 120 milyon kardeşim. Suriyeliler bile isyan ediyor. Yani bu durum böyle de devam ediyor. Pek de böyle hayra alamet gelişmeler de yok. Artık bizim millet de anlamıyor. En sonunda bizim Suriyelilerimiz ayaklanacak. Açız, geberiyoruz diye. Adamlar şirket kuruyor, onlar da batıyor. İyi değil. Ons altında işte dediğim gibi 2522, 2490 bu aralıkta gidip gelir. Ons gümüşte bakıyorsun işte 30 dolarla 29 dolar arasında gidip gelir kısa vadede. Dolar zaten 34 liraya geldi. Ben söylüyorum, bir anlaşma yapıp bunu 3 aylığına bağlamaya çalışıyorlar ama ya bak gene dönüp dolaşıp faize geliyorsun. Sen rasyonel politikalar uygulamadığın sürece sadece faizlerle oynayarak, açık konuşmak gerekirse kedinin fareyle oynadığı gibi oynayarak bu ekonomiyi düzeltemezsin kardeşim. Ben böyle görüyorum. Piyasanın içinden gelen bir adamım, bunu söylüyorum. Size altını yorumluyorum, gümüşü yorumluyorum. Ne bileyim piyasayla ilgili işte uluslararası internet her şeyi takip ediyorum. Ama herkes aynı kazanın içinde. Herkes aynı kazanın içinde. Tamam. Yani şimdi şu düşük kur politikasıyla, doların olduğu yerde tutulmasıyla, ekonominin nasıl sıkıntılı durumlara geleceğini, dolar düşük olsa da dolar 60 liraymış gibi piyasada yaşanan enflasyonun bir de realde gelirin zaten düşüyor. Reeli boş ver kardeşim. Anti reel olsun, ne fark eder? Senin nominal kazancını bile elinden aldılar. Günü bile döndüremiyor hiç kimse. E ne olacak? İşte kredi kartları patlar, işte kredi borçları patlar, rotatifler patlar, esnaflar patlar, holdingler patlar, herkes patlar. Biz hep nakiti anlattık. Nakitte duran altında durur dedik. Tamam. Yani bunlar para. Ve inanın çok kara bir kış geliyor kardeşim. Büyük kapkara bir kış geliyor. Ben böyle görüyorum. O yüzden de yani pozitif bir şey söyleyemiyorum. Bazen espriler yapıyoruz ama hayatın gerçeklerini anlatıyoruz. Biraz da ciddi anlatalım dedik. İnsanlar bizim kafamızdaki senaryoyu anlasın. Kasım'da faizler insin inmesin. Faiz indirimleri Eylül'de başlasın başlamasın fark etmiyor. Yani genel anlamda sosyolojik bir sıkıntı var ülkede. Bunu söyleyeyim ben. Anlayan anlasın. Derin bir dip dalga geliyor. Bunu söyleyeyim. Yani başka da bir şey demeyeyim. Onun dışında para finans tarafında zaten giriyorsun. Borsalara bakıyorsun. Bizim Japon Merkez Bankası Başkanı bir hafiften kaşını kaldırdı mı endeks Euro dolar paritesi gene Japon, özür diliyorum, dolar Japon yeni paritesi hemen yenin tarafına geliyor. 150'nin altında ya abi, böyle bir dünya yok. İşte Amerika'da faiz indiriyor, evet eyvallah. Ons altında orta uzun vadede yürüyecek eyvallah. Ons gümüş de yürüyecek kardeşim eyvallah. Bakır kopup gidebilir. Ama senin Türkiye Cumhuriyeti'nde ekonomi düzelmez. Tamam. Halkın yarısı faizde durur. Yarısı da böyle altın toplar ki ben her zaman söylüyorum yani altın tek gerçek paradır. E kardeşim, bu ekonomi nasıl dönecek peki? Yani hiç kimse üretmezse, hiç kimse bir şey yapmaya mecali kalmazsa, tarımcı, hayvancı, sanayici, herkes bitmişse, reel ekonomi bu işte. Bitti bitti. Tamam. Şu an ons altın da yorumladık işte gördüm. Ons gümüş de yorumladık. Dün dedik, bugün aynısı olur. Önemli değil. Orta vadede gene yükselecek bunlar. Tamam. Siz sakin olun, sabırlı olun. Bir şey kafanıza takmayın kardeşim. Siz küçük yatırımcısınız. Şirket yönetme derdiniz yok, bir şeyiniz yok. Ondan sonra devam edin kardeşim. Toplamaya devam edin. Sizin tek kurtuluşunuz fiziki piyasalarda altın toplayarak olur. Tamam. Doların üstünde baskı günlük bir kuruş, 2 kuruş, 34 kesmez kardeşim. Şu anda dolar 42 lira olsaydı piyasa kaynıyordu, kaynıyordu. O, olması gereken şu anda 60 liranın üstü ama ya adam kendi malını satamıyor işte. Yabancı gelmiyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Kur, bizim liramız çok pahalı yurt dışında yabancıya. Biz burada işte paramızın değeri yok ama dışarıya çok pahalısın. Sen ülkeni biraz ucuzlatmak zorundasın. Senin borsana, morsana bilmem neyine, toprağına bunlar gelmediği sürece samimi söylüyorum ya, üretim kapasitene bağlı. Sen Japonya'dan daha fazla üreten bir ülke misin de kardeşim? Liram bu kadar değerli ya. Adamlar 40 yıldır yerin dibine soktu. 0.25'te ne hale getirdi? Artık sana para da gelmiyor. Ben size tahminlerimi söylüyorum. Ertesi gün ortaya çıkıyor işte. Haftalık 5-6 milyar dolar para yakıyorlar ya. Şu ana kadar Ağustos ayında nereden baksan 17-18 milyar dolar yakmışlardır ya. Yakmışlardır vallahi billahi. Ben öyle inanıyorum ya. Rakamlar gelince de 500 milyon dolarla 1 milyar dolar arası, yani %90 tutturuyoruz. E böyle 1 milyar dolarla kaç şirket kurulur kardeşim? Kaç fabrika kurarsın? Sen 15 milyar, 15-20 milyar doları nasıl bu ay sattın ya? Kaç fabrika dersin? Ondan sonra Çin'den BYD gelecek 1 milyar dolar yatırım ya. Ben anlamıyorum ya. Bunların ekonomiyi yorumlama şeklini anlamıyorum. Ondan sonra karpuz tabii 500 lira olur.
Adamın tarlasında 5 lira fiyat veriyorsun. Adam üretiyor 15 liraya. Adam %300 zararlı seneye eker mi? O yok olan da kıymetli olur işte. O karpuz da artık yok. Öyle dilimli dilimli değil. Böyle 15'er gram 15'er gram dişlerinizin üstünden gezdirirsiniz. Ondan sonra kabuğunu da yeriz yani. Ya böyle bir şey yani. Tarım çok önemli. Her şey önemli. Üretemiyoruz yani. Çok pahalıyız yani. İnanılmaz pahalıyız yani. İnanılmaz pahalıyız. Biz Japonya'yı falan da geçtik. Londra, Mondra diyordum. Almanya diyordum. Japonya'nın bile çok pahalısı. Çok üstü. İngiltere, İngiliz turistleri hepsini geçtim. Hepsini. İsviçreli turistleri, gurbetçiler onlar da geri gidiyor. Zurnaya takıyorlardı onlar. O da gidiyor. Bundan sonra başlayacaksın. O zaman işte dediğimi anlayacaksın. Neyse arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle diyorum. <laughs> Şöyle de gülelim de hani demeyin karamsar konuşuyor. Hani felsefesi ne diyoruz? Beyazın içindeki siyah nokta. Siyahın içindeki beyaz nokta. Aslında hiç kimse kötü değil, hiç kimse iyi değil. Ekonominiz siyahın içinde siyah nokta şeklinde yönetiliyor. Bunu söyleyeyim, artık felsefi boyuttan anlayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.